Gitmek. İnsanoğlunun hiç bitmeyen arzusu. Gitmek, insanoğluna hep keşfetmeyi, gelişmeyi ve değişmeyi getirdi. Ve bu yolculuklarda insanın değişmez bir zenginliği hep oldu. Dil. 13. yüzyılda Türk insanının rotası geliştikçe dili de gelişti. İster doğu, ister batı nereye giderlerse gitsinler, kelimeleri hep aynı şeye işaret etti. Gördüklerine bazen çoçka, bazen çuçak, bazen de çocuk dediler. Ama hepsi aynı şeye işaret etti. Ve 13. yüzyılda Türk dili Batı ve Doğu Türkçesi olarak ikiye ayrıldı. Her gidilen yer, insanoğluna gidilecek daha çok yer olduğunu haber verir. Batı Türkçesi de tarihi seyirde gelişimini eski Türkiye Türkçesi, Osmanlı Türkçesi, bugünkü Türkiye Türkçesi güzergahlarında devam ettirmiştir.
Bugün Batı Türkçesi içinde Türkiye Türkçesinin yanı sıra Türkmen, Azerbaycan ve Gagavuz Türkçeleri de yazı dili olarak kullanılmaktadır.
13. yüzyılda Doğu Türkçesi de aynı yolculuğa çıkmıştır. Harezm Kıpçak Türkçesi, Çağatay Türkçesi ve diğer büyük Türk yazı dilleri bu yolculuğun güzergahları olmuştur.
İnsanın yolculuğu sürdükçe dilin yolculuğu da sürmeye devam edecek. Ve dil her gittiği durakta zenginliğini biraz daha arttırarak gelişimini sürdürecek.